Teknokroki nokta com'dan herkese merhabalar. Bu videodaki konuğumuz Vivo'nun orta orta üst segmente konumlandırabileceğimiz V otuz cep telefonu modeli. Tasarım detaylarına baktığımızda V otuz kavisli yan hatları sayesinde mevcuttan daha ince bir cihaz hissiyatı sunuyor. Ses açma ve kısma butonu tümleşik olarak yer alırken güç butonu da hemen altında konumlandırılmış. Geri bildirimleri makul seviyede. Tip C portunun yer aldığı alt yüzeyde bir de hoparlör ızgarası yer almakta. Sağ yüzeyinde hiçbir detay yer almazken üst tarafta da bir adet mikrofon bulunuyor. Kamera çıkıntısını da görebiliyoruz. Arka yüzeyinde pütürlü bir yapı bizleri karşılıyor. Bu tasarım anlamında V otuzu kuvvetlendiren bir detay olmuş. Star ışığı olarak da isimlendirilen özel bir flash aydınlatma sistemi ile kamera özellikleriyle daha çok ön plana çıkan bir model V otuz. O pürüzlü hissiyat oldukça güzel bir geri bildirim bırakıyor. Ekrana gömülü parmak izi okuyucusunun yer aldığı V otuzda nokta çentik olarak adlandırdığımız bir ön kamera konumlandırılmış. AMOLED bir ekrana sahip ve yedi inçe yakın ekran boyutuyla ve ince çerçeveleriyle bir de kavisli yan hatları olması sebebiyle eski dönemdeki tepe modelleri andırır nitelikte. Kutudan bir adet de şeffaf kılıf çıkmakta. Kılıfı taktığımızda kamera çıkıntısını sıfırlıyoruz ve yine kılıfla beraber de oldukça ince bir cihaz bizleri bekliyor. En azından zevkimize uygun bir kılıf bulana kadar iş görecektir. Bu kılıf adaptörün büyük olduğu V otuz şarj konusunda da oldukça iddialı. seksen wattlık hızlı şarjı sayesinde ortalama kırk beş elli dakikalık bir süre içerisinde sıfırdan yüze doluluk oranına ulaşabiliyor ki bu çok iyi bir süre. Yani sabah kalktığınızda bir duş süresince veya işte ne bileyim bir kahvaltı edene kadar siz neredeyse tamamını doldurabiliyorsunuz. Bu oldukça güzel bir özellik.
seksen wattlık hızlı şarjı aktif edebilmek için ayarlardan ilgili hızlı şarj ayarını açmayı unutmayın. Bu varsayılan olarak kapalı gelmekte. Bunu açtığınız takdirde de seksen wattlık hızlı şarjı sizlere sunuyor olacak V otuz. Bu videoda Vivo V otuz ile ilgili deneyimlerimizden, sunduğu özelliklerden ve kimlere hitap ettiği gibi konulara değindik. Başka bir videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.